Ya ne yaptım ben? Ya bir şey yapmadım vallahi yapmadım.
Konuşma lan!
Abi yapma.
Niye bağırıyorsun?
Abi yapma, ne olur yapma.
Ağlama. Niye bağırıyorsun? Tek ol lan.
Abi. Abi.
Gel.
Ne olur abi.
Gel, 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 gel buraya. Adam gibi çık, adam gibi. Arabaya. At arabaya. Adam gibi. Al arabaya.
Tamam hanımefendi, şöyle geçelim. Tamam. Tamam, tamam.
Al bunu da. Tamam. Bayrak kaldır.
Tamam.
Bayrak kaldır yerden.
Tamam, tamam.
Buraya kardeşim, buraya ya. Uganda sanki burası.
Polis kamerası nerede? İçeride kamera görüntüsü
Kimsiniz siz, kimsiniz? Etrafını boşalt. Arabanın etrafını boşalt.
Hanımefendi çekim yapmayın.
Gazeteciyim, niye çekim yapmayayım?
Tamam. Uzaktan çek, uzaktan.
Niye uzaktan çekeyim?
Ya ben polisim, beni çekme, git başkasını çek ya.
Hayır, orayı çek.
Uzaklaş. Uzaklaş.
Öyle bir şey yok.
Uzaklaş.
Gözüme girdi, gözümü çıkartıyordum ya.
Bizi kör mü etmek istiyorsun ya? Basınsa git oradan çek kardeşim ya.
Ya basın, basın.
Ağzıma girme, ağzıma girme, ağzıma.
Ya buradayım, polis de orada.
Burayı çekemezsin, senin hakkın yok.
Bir arabaya çek o zaman ya.
Nasıl orada ya? Nasıl orada?
Uzaklaş ya. Uzaklaş ya.
Niye uzaklaşayım ya?
Uzaktan çek, uzaktan.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Ya çekin şu basını, kim bu ya? Ver kimliğini, kimlik kontrol yapacağım sana. Normal T C'ni ver. Normal kimliğini ver. Hayır ya, hayır, tamam falan yok. Normal kimliğini ver.
Evet, bekleme, devam edin. Aç, bekleme.
Tamam. Alın bunu, G B T yapın kenarda, çantasını arayın.
Evet, lütfen hanımefendi beklemeyin, rica ediyoruz ya.
Müdürüm G B T yapıyoruz müdürüm, G B T.
Tamam, al o.
Gazeteciymiş, ağzımızı çekiyor geliyor.
Ne çıkıyor?
Ağzımızı çekiyor geliyor.
Al otobüse, al otobüse.
Gel şuraya.
Ya otobüse al. Al gözaltı yap ya. Bunlarla mı uğraşacağım ben?
G B T'sine bakın şunun, çantasını arayın. Çantasını arayın. Ayıp ya. Ayıp bu yaptığınız ya. Uzaklaş diyorum, uzaklaş. Saftan anla. Ben gazeteci gazeteci bilmem kardeşim. Bana ne gazeteci, sen gazetecisin ya. Kanunda bir şey mi var? Gazetecileri de çeker. Tedbir almışım, uzaklaş ya. Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş diyorum. Sana ne, döversem döverim. Sana mı kaldı? Avukat mısın? Avukat mısın ya? Ulan var ya, herkes her şeyi çok iyi biliyor ya. Tedbir almışım, gazeteciyim. Öyle bir şey yok kardeşim ya. Tedbir var, tedbir. Kanun var. Burası Uganda değil.